Güvenlik güçleri Van'da haksız kazanç sağlamak amacıyla uyuşturucu madde ticareti yapan zehir tacirlerine göz açtırmıyor değerli izleyenler. Van'ın Tuşba ilçesinde narkotik dedektör köpeği Zeyna'nın da katıldığı operasyonda 42 kilo eroin ele geçirildi.
Zeyna'nın katıldığı operasyonda 42 kilo 200 gram eroin ele geçirildi. Güvenlik güçleri Van'da haksız kazanç sağlamak amacıyla uyuşturucu madde ticareti, nakli ve depolaması faaliyetlerini yürüten şahıslara göz açtırmıyor. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerinin hedefinde bu kez Tuşba ilçesi vardı.
BMP görünüm itibariyle eroin
Tuşba ilçesinde tespiti yapılan bir iş yeri narkotik dedektör köpeği Zeyna ile didik didik arandı. Yapılan aramada 42 kilo 200 gram eroin maddesi ele geçirildi. Elde edilen uyuşturucu maddelerle ilgili olarak gözaltına alınan bir şüpheli şahıs, işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edilecek.